Oyun hemen başladı. Oynamaya başlayalım. Ha, hemen şuradan gidelim. Arkadaşlar ben e, bu oyunu kuzenlerimle bitirmiştim. Köyde e, bitirdim. Yani kolayca bitti lan. Adam oyundan çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum. Canavar şansımıza bakalım. yirmi yedi. Ee, kesin ben olmayacağım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Bu oyunu tek başıma yapıyorum. Bu oyunu tek başıma yapmam ee, hoşuma gidiyor yani. Ne kadar güzel geliyorsa o kadar güzel geliyor arkadaşlar. Çok güzel yani. Burada öbür videolarda yaptım. Aşırı yapmıştım ya zaten. Eee like atmayı unutmayın. Oyuna başlayalım. Neden yakaladım? Şimdi arkadaşlar burada bilgisayar arayacağız. İnşallah ee, kaç benim bulmaz. Çıkı çıkım. Şimdi oynuyoruz arkadaşlar. Önümü göremiyorum. Aha, bilgisayar bulduk arkadaşlar. Şimdi bunu ekleyelim. Hemen ekliyoruz arkadaşlar. Sesi kapattım. Çok ses geldiği için. O yüzden oynuyorum. Yakalamış. Kurtarmayacağım ben tabii ki de. Sonra kurtarırım belki. Belki kurtarırım. Bilmiyorum işte arkadaşlar. Error verdim. Error verdim. Error. Ee, şuraya saklanayım. Saklandım. Ee, hemen şu çıkışlı adam gelsin de bitsin. Bitsin de. Ama, ama ben adama çok kıydım. Ben adamı kurtaracağım. Adam daha şey duruyor. Geliyor mu?
Ölme ölme ölme. Kurtardım. Gel beni takip et. Dostum. Beni takip et. Takip et. Yerimi kaybetmedim tabii ki de be. Ay. Kaç. Kaç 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 kaç. Ben bilgisayarımı yapmaya başlayacağım. İnşallah beni bulmaz. Adamı kurtardım. Beni takip etmiyor. Yapıyorum. Yere verdim. Bir şey olmaz. Gelince beni yakalayamaz zaten, o çocuk beni kurtarıyor. Bu çocuğu kurtarsam mı be? Bilmiyorum. Önce, önce bilgisayar yapayım. Ben oynuyor çünkü çocuk. Geleceğim de. Ama önce görevlerimi yapalım. Gelmiyor lan çocuk. Çocuk error'ı gelmiyor. Gidiyorum. Ah, yakalandım. W W W. Hep oyunda W'ye basacaksınız arkadaşlar. W'ye basarsınız hemen de kaçabiliyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Sonra getiriyor. Ama adam hızlı olmazsa. Hemen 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 hemen. Hemen. Bırak beni. Heh. Böyle kaçabiliyoruz. Oh, kaçamadım. Kaçamadım. Dur, kurtaracak mı? Ah, kurtarın lütfen beni. Kurtarın da. Kurtarın beni lütfen. Kurtar beni. Kurtar, kurtar. Kurtar bizi. Lütfen beni kurtar. Emir. Emir. Beni kurtar. Adamsın lan. Ay yere, yere düştüm. Al suratımı, kapıyı kapatma. Ah, gel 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 gel. Ulan çocuğun suratını kapıyı kapat. Hemen kaçmalıyım.
Şimdi bir de birlikte gidersek oraya.
<gasps> Çocuk orada. Çocuk orada.
Ya yok, ben
Evet. Burada olduğunu biliyordum. Hemen kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Çok lazım.
Bilgisayar bilgisayar. Yes. Oo, çıktı oyundan arkadaşlar, kazandık. Yaşasın be. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik gibi ama bir tur daha yapalım. Chill guy canavar yirmi dokuz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bye bye.
Kullanmam ben, pek sevmem. Zaten hediyenizi de çok beğendim. Çok teşekkürler, çok zarifsiniz.
Bye.